Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Bülteni Podcast'ına hoş geldiniz. Bu podcast'imizde önemli haber başlıklarını konuşacağız. Ben Gökay Güneş, yanımda Berat Darıcı var. Buyur Berat.
Merhaba. İlk haberimiz e, Xbox Game Pass ile alakalı. Xbox Game Pass'e çıkışıyla beraber Total War Warhammer üç geliyor. Microsoft Türkçe dil desteğine sahip olan bu strateji ve aksiyon oyununu Xbox Game Pass'e kazandırmış durumda. Oyunun çıkışı on yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşecek eğer ki herhangi bir erteleme olmazsa. Bunun dışında Xbox Game Pass'e Kasım ayının ilk iki kısmı için yeni oyunlar eklendi. Şu anda eklenmiş oyunlar arasında Minecraft var, It Takes Two var ve Kill the With Fire var. Bunlar şu anda eklendiler. Ayrıca dokuz Kasım Salı günü çıkar çıkmaz Forza Horizon beş geliyor ve Football Manager iki bin yirmi iki eklenmiş olacak. on bir Kasım Perşembe ise konsol tarafına G T A San Andreas Definitive Edition ve One Step From Eden eklenmiş olacak. Bu kadar.
Evet, ben bir ertelenme haberiyle devam edeyim. Overwatch iki ve Diablo dördün çıkış tarihleri ertelendi. E zaten elimizde net bir tarih yoktu. Sadece iki bin yirmi iki yılı içerisinde e, geleceği biliniyordu, hedeflendiği biliniyordu daha doğrusu. Geçtiğimiz günlerde Blizzard'ın yaptığı bir sunumda gelecek yıl, yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde önemli miktarda içerik sunmayı planladıklarını, fakat Overwatch iki ve Diablo dördün çıkış tarihlerinin ertelendiği açıklandı. E, iki bin yirmi üç yılı ve daha sonrasında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Şu an hala bir net bir bilgi yok elimizde. E, geçtiğimiz günlerde, e, Overwatch ikinin geliştirme sürecinin iyi ilerlediğini söylemişti ekip. E, önemli bir dönüm noktasına ulaştığını söylemişlerdi hatta. E, öte yandan bir de Diablo dördün bir taciz davası muhabbeti vardı. E, oyunun yönetmeni değişmişti. Bir taciz davasıyla gündeme gelmişti Blizzard. E, dediğim gibi şu an net bir tarih yok bizde ama en erken iki bin yirmi ikinin sonunda çıkacağını tahmin ediyorum açıkçası. Ben iki bin yirmi iki bile görmez gibi geliyor. Bu şekilde.
Tamam. Güzel. Gelelim yeni habere. Yeni haber Elden Ring ile alakalı. Türkiye fiyatı açıklandı ve oynanış videosu paylaşılmış. Oynanış videosu Elden Ring'in ilk defa paylaşılan bir oynanış videosu bu arada. Videonun açıklamalar kısmından haberin linkine giderek oynanış videosunu izleyebilirsiniz. Türkiye fiyatlarına gelecek olursak normal sürüm Steam'de iki yüz doksan dokuz T L, Xbox'ta da iki yüz doksan dokuz T L, PlayStation tarafında ise beş yüz doksan dokuz T L olarak açıklandı. Deluxe Edition sürümleri ise Steam tarafında üç yüz doksan dokuz, Xbox tarafında üç yüz doksan dokuz, PlayStation tarafında ise yedi yüz seksen dokuz T L olarak açıklanmış durumda. Oynanış videosu da on beş dakika bu arada, bilginiz olsun. Böyle.
Ben yine bir erteleme haberiyle devam edeyim. Maalesef Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin güncellemelerinin tamamı ve D L C'ler iki bin yirmi iki yılına ertelendi. E, normalde bu yılın sonunda çıkması planlanıyordu. E, ücretsiz D L C'ler artı gelecek güncellemeler şeklinde. C D Projekt daha yayınladığı son raporda, e, bunun iki bin yirmi iki yılına ertelendiğini belirtti kendileri. Cyberpunk tarafına en son gelen güncelleme Eylül, Eylül ayında gelmişti. Bir asfalt, ıslak asfalt ek-, efekti eklemişlerdi. Muhtemelen bu düzenleme, geliştirme ve D L C'ler, e, oyunun PlayStation beş ve Xbox Series S ve Series X için hazırlanan sürümlerin ardından piyasaya çıkacak gibi duruyor. E, bunu planlayarak yaptıklarını, e, öngörüyorum açıkçası. Ama bekleyip göreceğiz.
İyi bakalım. Gelelim yeni haberimize. Yeni haberimiz Riot Games ile alakalı. Riot Games'in oyunları Epic Games Store'a ekleniyor. Bildiğiniz üzere Tencent Riot Games'in tamamına sahipti ve aynı şekilde Tencent Epic Games Store'un da yüzde kırk sekize sahip durumda. Tencent kimdi? Asya'nın en önemli ve en büyük yatırım şirketlerinden birisi. Geçmişte de farklı farklı oyun firmalarına, hatta iki yüzden farklı oyun firmasına son üç yıl içerisinde yatırım yapmış bir firma Tencent. Ee, bunların arasında Dontnod Entertainment ve Klei Entertainment var. Ee, Klei kimdi? Don't Starve'le beraber bayağı oyuncular tarafından bilinen bir firma. Diğer tarafında Dontnod ise Life is Strange'in yapımcısı durumunda. Bu oyunların Epic Games Store'a eklenmesinin sebebi ise yeni bildiğiniz üzere bir tane dizi çıkıyor. Bu dizi Riot Games'in League of Legends evreninde geçiyor. İsmi Arcane. E, son hatta e, trailer'ı da tanıtım videosu da paylaşılmış durumda. Bu dizinin çıkışıyla beraber bir kampanya yapılmış durumda ve Epic Games Store'la beraber Riot Games anlaşmış. Ayrıca bu kampanyanın içerisinde LoL'ün sevilen A D C karakteri Jinx de Fortnite'a eklenecek. Bu kadar.
Önceki haberlerimizde Netflix'in oyun sektörüne e, giriş yapmak istediğini ve bu yönde adımlar attığını duyurmuştuk sizlere. E, geçtiğimiz günlerde de Netflix yeni oyun servisi olan Netflix Games'i duyurdu. Geçtiğimiz günlerde sadece Android'e geldi. Yakın zamanda iOS tarafına da gelecek bu servis. Bu servis neleri kapsıyor? Şu an için Stranger Things bin dokuz yüz seksen dört, Stranger Things üç The Game, Shooting Hoops, Card Blast ve Teeter Up olmak üzere beş adet mobil oyun sunuyor bizlere. E, ilerleyen günlerde de Squid Games dahil olmak üzere birçok birçok Netflix içeriğinin oyunlarını karşılayacağız gibi duruyor. E, Netflix Games'e nasıl erişilir? Şu an için Android'de olduğu için Android cihazlar üzerinden Netflix abonesi olduğunuz takdirde Netflix uygulamasına girip oradan direkt oyunlar sekmesinden Netflix Games'e girebiliyorsunuz. E, bu şekilde.
Yeni haberimiz G T A altı ve Red Dead Redemption'la alakalı. Red Dead Redemption'ın konsola çıkan ama P C'ye çıkmayan ilk oyunu G T A Trilogy'de olduğu gibi gelişmiş kontroller, yeni gölgelendirmelerle beraber baştan geliştiriliyor. Ee, P C için de çıkacak, yeni nesil konsollar için de çıkacak. G T A altı tarafında ise kötü haberler var. Oyun normalde iki bin yirmi yılında duyurulacakmış fakat yaşanan sıkıntılardan dolayı duyurulamamış. Ayrıca oyunun geliştirilmesine ekipten ayrılan önemli bir, e, kişiden sonra baştan başlanmış. iki bin on dokuz yılında ise hikaye ve oynanışla alakalı büyük değişiklikler yapıldığı söyleniyor. Bu sızıntıların tamamı içeride çalışan kişiler tarafından sızdırılmış. Bunların dışında Doktor Dre de şu anda G T A altının müziklerini yapıyormuş. En iyi ihtimalle ise oyunun iki bin yirmi üç yılında çıkacağı söyleniyor.
Evet. E, Resident Evil Village için ücretsiz D L C sistemine geçilebilir. E, Capcom yirmi dokuz Ekim tarihinde bir rapor yayınladı. Bu raporun ortalarında Resident Evil Village için ücretsiz D L C gelebilir ile alakalı birkaç kısım bulunuyor. Resident Evil Village iki bin yirmi bir yılında çıkış yapmış. Capcom'un en başarılı oyunlarından biri. Bu raporun kırk dokuzuncu sayfasında da Resident Evil Village ve Monster Hunter World için ücretsiz D L C sisteminin masaya yatırdıklarını, bu konu hakkında konuştuklarını e, duyurdular. E, şu an için net bir bilgi yok. Sadece ufak böyle cımbızla seçilmiş e, birkaç cümle var elimizde.
E, ama bu D L C'ler, yani bundan sonraki D L C'lerin hepsini mi kapsayacak yoksa sadece gelecek bir veya birden fazla D L C mi kapsayacak veya küçük ufak güncellemeleri mi kapsayacak? Henüz bir net bir bilgi yok elimizde. E, İlerleyen günlerde detayı belli olur diye düşünüyorum.
Amazon Prime'ın Kasım ayı ücretsiz oyunları açıklandı. Bu oyunlar şu anda Prime üyeliğiyle beraber, Amazon Prime Game ile beraber alınabiliyor. Bilginiz olsun, Kasım ayı boyunca da alınabilecek oyunları şu anda ekranda görüyorsunuz. Oyunlar arasında Dragon Age Inquisition ve e, Control var. Hem de Control'ün Ultimate Edition'ı veriliyor. Bilginiz olsun. Böyle bu kadar.
E, sıradaki ve son haberim de New World ile alakalı. New World'ün çok büyük seviyede oyuncu kaybettiği, e, sağda solda forumlarda, haber sitelerinde konuşulmaya başlandı. yüzde yetmiş civarında oyuncu kaybetmiş. İlk günde altı yüz bin eş zamanlı oyuncuya ulaşmış kendileri. E, ama şu an için iki yüz iki yüz elli bin bandında değişmekte oyuncuları. Aynı zamanda New World'ün bug'larıyla alakalı da ufak birkaç gelişme var. E, geçtiğimiz günlerde de New World'ün oyun içerisindeki gold transferiyle alakalı bir zafiyet ortaya çıkmıştı. Oyundaki kullanıcılar işte bu açığı, zafiyeti kötüye kullanarak oyundaki altını çoğaltabiliyorlardı. Öyle bir, e, sıkıntı çıkmış. Hatta bunun yanında, e, oyuncuların birbirlerini banlattıkları, işte raporlayarak düşman klanlardaki kişileri raporlayarak oyundan banlattıkları da gündeme gelmişti geçtiğimiz günlerde. E, şu an için bu altın transferi skandalının çıkmasının ardından ikinci bir duyuruya kadar oyun içi gold transferi kapatılmış. E, şu an açıldı mı açıkçası pek bir bilgim yok ama dediğim gibi böyle bir durum söz konusu. E, ayrıca bu zafiyeti kullananlar için de sonuçlarına katlanacakları belirtilmiş kendilerinin.
Bir podcast'imizin daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.